Ali'nin İstanbul'a geldiğini öğrenen Ayşe, Özlem'le buluştuğundan şüphelenerek hemen bir plan yaptı ve dediğine göre de bu planı hayata geçirdi.
Ali'yi bulabilmiş mi şimdi?
Gittin mi Pendik'e?
Pendik'te bulmuş mu Ayşe Pendik'te Ali?
Buldum abla, bastım onları.
Bulduğunda ne oldu? Dur bakalım Zeynep Hanım, dinleyelim.
Yalan söylüyorsun, yalan.
Buldum.
Bulamadın ki.
Abla kolundan tuttum Özlem'i. Şey yaptım, ayırdım. Özlem şu an yok burada. Hepiniz görüyorsunuz. Memleketine gönderdim. Kavga ettim. Karakolluk olduk. Memleketine gönderdim.
Özlem'i.
Aynen.
Olay mahallini görmek istiyorum.
O yüzden ben ekibi aramadım abla.
Orayı çizgiye alın, şerit de alın Mustafa. Olay mahallinde uygulamalı anlatsın.
Ayşe anlattıklarına kimseyi inandıramayınca Seda Sayan Ayşe'yi olay yerine tatbikata gönderdi.
Şu an Pendik'teyim. Ali'nin ve Özlem'in buluştuğu yere geldi. Özlem'i nasıl bir şekilde güzelce memleketine gönderdiğimi ve Ali'den ayırdığımı bir bir anlatacağım size. Özlem burada oturuyordu. Ali'm burada oturuyordu tam güneşe karşı. Bu şekildeydi Ali. Özlem'in gözünün içine bile bakmıyordu. Bu şekilde denize karşı sürekli dalıp dalıp gidiyordu. Çünkü gelmeden önce onları takip etmiştim. Ali'min bakışlarını oradan biliyordu. Özlem'in saçından tuttu. Tam arkasından sinsi sinsi geldi. Ondan sonra Alim dedi, ben de seni düşünüyordum aşkım. Ben de seni hayal ediyordum. İlk göz ağrım çocuklarımızın annesi dedi. Özlem'den kurtulmak istiyordum zaten. Tam üzerine geldin dedi. Çok iyi bir şey yaptın dedi. Sonra biz tam Alim'le bu yoldan el ele baş başa yürürken Özlem'den kurtulduk derken o bizim arkamızdan geldi. Beni darp ettiler diye karakola aramış. Karakola gittik. Çünkü suç Özlem'de olduğu için biz de Özlem'den şikayetçi olduk. Uzaklaştırma aldık. Alim beni tebrik etti. Ellerine sağlık hayatım, çok iyi yaptın dedi. Olay bundan ibaret.
Ayşe eski eşi Ali ile Özlem'i ayırma tatbikatını tamamladıktan sonra da keyifle çayını yudumladı.
Şu an Alim'in oturduğu yere oturdu. İçtiği bardaktan, aynı bardaktan ben de çay içeceğim. İnşallah bu bardak bana uğur getirir. Alim'in kokusu sindi çünkü. Alim, senin bardağından yudumluyorum.
Aynı şeye mi dikkat ettik? Uzaklaştırma aldırdık dedi. Ali ile beraber karakola gidip Özlem'le ilgili uzaklaştırma mı aldınız?
Aynen abla.
Bu kadar da yazıyor olamaz ya. Ne oldu Şükran?
Ayşe'cim sana sormak istiyorum. Sen Özlem oraya gittiğini nereden biliyorsun? Yani yer olarak nereden biliyorsun? Takip mi ettin? Ettirdin mi?
Çünkü Özlem bir gün önce hani ben sürprizlerle geleceğim demişti. Çıkıp gitmişti burada. Zeynep anne de dedi Ali Pendik'te dolaşıyor dedi. Özlem'in bir plan yaptığını düşündüm. O yüzden gidip bastım ve buldum sonunda.
Aynı kafeyiniz, aynı kafe yani bu kadar nasıl denk getirdin ya, hayret ettim gerçekten.
Özlem yok. Çok şükür.
Ama gitmeden dedi ya ben Ali'nin takıldığı yerleri biliyorum dedi.
Bir de Özlem'e darp ediyorsun. Peki o sana hiç tepki vermiyor mu?
Vermedi çünkü ben haklı olduğum için. Ali'mi eşim elimden aldı çünkü.
Eşini mi?
Yani çocuklarımın babasını elimden aldı.
Senin eşin değil yani ama. Artık eşin değil. Yani Özlem gider öteki gelir. Şimdi sormak istediğim birkaç soru var. Ali'ye rica ettim sağ olsun yine ablasını kırmadı, telefona bağlandı. Ali merhaba.
İyi yayınlar ablacığım.
Nasılsın Ali?
İyiyim abla, sizi sormalı. Siz nasılsınız?
Allah razı olsun. Şimdi dün Ayşe'nin iddialarına göre ben de dedim ki götürün Ayşe'yi orada bakalım nelerle karşılaştı, neler yaptı bize bir anlatsın. İzleyebildin mi, televizyonu görebiliyor musun şu an?
Görmüyorum ablacığım.
Özlem'le birlikte çay içmeye gittiğiniz kafeteryayı bastığını, Özlem'i darp ettiğini, senin de Ayşe'ye teşekkür ettiğini, iyi yaptın aşkım, beni bundan kurtardın, ben de bundan kurtulmak istiyordum dediğini ve sonra da Özlem'le ilgili uzaklaştırma kararı aldırdığınızı söyledi Ayşe'yle birlikte. Nereleri doğru bunun?
Ablacığım, Ayşe ne içiyor onu sorabilir miyim?
Ben hiçbir şey içmiyorum abla.
Konuş.
Aşkım ben hiçbir şey... Sen mi yoksa uykum var herhalde, sesin bozuk geliyor. Sen hatırlamıyorsun olayı ama yaptıklarım doğru.
Sen saçma saçma konuşuyorsun da benim moralimi bozuyorsun.
Hayır aşkım doğru, baksana Özlem yok şu an.
Yalan söyleme, yalan söyleme.
Doğru, sen hatırlamıyorsun.
Beni sen İstanbul'da nerede buldun? Hadi söyle.
Tamam, Zeynep anne dedi, Ali Pendik'te dolanıyor dedi. Özlem de buradan bir gün önce gidince plan yaptığını anladım zaten Özlem'i, sizi bastım orada.
Peki şimdi ben neredeyim? Tamam, peki ben şimdi neredeyim?
Onu söyle.
Dün duydum, Kadıköy tarafındasın.
Hayır, ben şu an İzmir'deyim. Nereden İstanbul'da?
Sen buradasın, ben biliyorum. Daha dün duydum sosyal medyada akşam gideceğim dedi. Bugünden dolayı. Seni yine bulurum aşkım.
Tamam, ben geldim, şu an İzmir'deyim.
Ben biliyorum, seni yine bulurum.
Ben İzmir'deyim. Gel beni bul hadi.
Bulurum.
Hadi. Tamam gel hadi bul.
Tamam, çıktıktan sonra yanındayım. İzmir fazla uzak bir mesafe değil buraya.
Ha.
Bana bak, İzmir'de Manisa'ya yakın.
Hayır, Özlem yok çünkü.
E sen dün demedin mi Manisa'ya yolladım Özlem'i? Ali de diyor ki İzmir'deyim diyor. Aha.
Özlem bu sefer başka bir yere gitmiş, ben duydum. Manisa'dayım dedi ama bana başka bir yerdeymiş.
Ali şimdi o Pendik'teki kafeteryada Özlem'le oturmanız, çay içmeniz, Ayşe'nin de oraya gelmesi külliyen yalan mı?
Doğru. Doğru. Doğru abla.
Ablacığım.
Hatırlamıyor, doğru.
Efendim?
Ablacığım ben gülüyorum ablacığım.
Yok diyor, öyle bir şey yok diyor.
Doğru abla, hatırlamıyor Ali. Doğru. Doğru.
Ay Ayşe. <laughs>
Ablacığım iyi senaryo yapıyor ablacığım.
Yok yok.
İyi senaryo yapıyor.
Ali hatırlamıyor.
He.
Peki niye hangi karakola gidip uzaklaştırma aldılar?
Hatırlamıyor.
Niye götürmediniz?
Ablacığım hangi karakola gitmişsin?
Pendik İlçe Emniyet Müdürlüğü, Pendik İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne gittik.
Hangi karakola gitmişsin abla?
Bir dakika dur. Hangi karakola gittiniz?
Pendik İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne gittik.
<laughs>
Aşkım hatırlamıyorsun.
Çok güzel de oynuyorsun.
Hatırlamıyorsun sen.
Gülüyor sana, gülüyor.
Hatırlamıyor abla.
Nasıl hatırla? Olay!
Abla
Büyük olay.
hatırlamıyor. Yorgunluktan dolayı hatırlamıyor.
Ayşe'cim bu hatırlanmayacak bir şey değil.
Çünkü Özlem'i memleketine şutladıktan sonra Halim'le biz çok şeyler yaptık. Hani el ele gezdik, pasta yedik, kafeye gittik. O yüzden yorgunluktan, gezmekten, dolanmaktan hatırlamıyor.
Tabii tabii.
Hatırlamıyor.
Ali, Özlem'i gönderdikten sonra biz dolaştık, pasta yedik diyor. Sahilde gezdik. Doğru mu bunlar?
Doğru abla, doğru.
Ablacığım başka biriyle gezmesin.
Hayır, yok öyle bir şey abla. Halim'le gezdim ben.
Başka bir Ali ile gitmeyesin sen.
Yok abla, Halim'le gezdim ben.
Yok diyor ben şimdi.
Yok abla, Halim'le gezdim. Yorgun olunca hatırlamıyor. <laughs> Yorgun olduğu için hatırlamıyor.
Abla ben bir şey demiyorum artık ya.
Ben de diyemiyorum Ali ya. Burada hepimizi inandırdı. Gelip seni Özlem'le yakaladı.
Ama şimdi şunu söyleyeyim abla, iyi oynuyor, iyi de rol yapıyor ya.
İyice gitti, kaybettik Ayşe.
Yok yok abla.
Allah rahmet eylesin abla.
Abla Ali gitti, Ali'yi kaybettik.
Ben gittiysem ben buradayım.
Çünkü hatırlamıyor.
Sesimi duyuyorsun, buradayım ben.
Ya yaşanan olayları hatırlamıyor. Gezmekten öyle yoruldu ki hatırlamıyor.
He.
Sen Ali ile gideceksin, gezeceksin de sonra buraya geleceksin de.
Aynen abla. Abla onun da tatbikatını yapabiliriz isterseniz. Taksim'de falan dolaştık kalabalık yerde.
Taksim, Pendik'ten Taksim'e geçtiniz.
Aynen abla kafeye gittik. Aynen abla.
Nerelere gittiniz Taksim'de?
Abla orada bir güzel bir kafeye oturduk.
Ha.
Aynen abla onları da anlatabilirim isterseniz.
Peki bunu niye Ali inkar ediyor sence?
Yorgunluktan abla. O yüzden inkar ediyor. Abla bugün de onun tatbikatını yapabiliriz. Hani neler yaşadık, romantik anlar.
Sen hiç yorgun görünmüyorsun.
Mum, yani akşamdı hatta.
Seda abla.
Efendim Ali.
Mum ışığında yemek yedik Taksim'de. Tatlı da vardı.
O tatlıyı ille ekliyor tatlıyı.
Seda abla.
Tatlıyla bir zoru var bunun. Efendim Ali, söyle kardeşim.
Ablacığım. Ya.
Hayır.
Fazla çay içmiş, fazla çay.
Hayır abla hatırlamıyor Ali yorgunluktan.
Çaydan.
Yorgunluktan hatırlamıyor.
Çok çay içmeyin, B12'yi eksiltir. Ondan gitti.
Yorgunluktan hatırlamıyor.
Unutuyor.
Abla bugün de Taksim'e gönderin beni. Hangi kafede oturduk, ne yedik, hani onları bir
Ablacığım.
Efendim Ali.
bir anlatayım isterseniz.
Ya bir susar mısın?
Efendim Ali.
Ablacığım bunun söylediğinin hepsi yalandır. Bir.
Doğru.
İkincisi ben şu an İzmir'deyim abla.
İzmir'de değil abla.
İzmir'deyim de.
Ne ya, nerede? Hadi ispatla o zaman. İzmir'de olmadığımı ispatla bana. Hadi.
Ben ispatlarım. Pazartesi ispatlarım ben abla. Hayır Özlem yok.
Efendim Ayşe. Bir dakika dur.
<laughs> Özlem yok.
Seda Hanım, acaba Ayşe doğru söylüyor olmasın? Ali başkalarından çekindiği için söylemiyor olabilir.
Mesela.
Mesela Özlem'den acaba gerçekten
Aynen.
Şimdi hayatım bu kadar büyük olaylar yaşansa Ali bunu inkar edebilir mi?
İzmir'de mi?
Yorgunluktan inkar ediyor.
Edebilir.
Ablacığım.
Efendim Ali.
Benim Özlem'le de işim yok. Onunla da işim yok abla.
Benimle var aşkım, gezdik ya Taksim'de.
He sen rüya görüyorsun, rüya görüyorsun.
Ben rüya görmüyorum.
Hı.
Efendim Safiye.
Yani ikisinden biri çok ciddi yalan söylüyor ama burada yalan söyleyenin Ayşe olduğunu sanmıyorum. Ayşe o kadar çok ısrarla Ali benim olacak, Ali geri dönecek demesinin altında mutlaka bir şey var. Bir şey de 40 kere söylersen 41. de olur artık. Ayşe bıktı.
Olmaz ablacığım, olmaz. Öyle bir şey olmaz.
Olur.
İzmir'de olduğunu kanıtla Ali.
Yok.
Tamam şu an konum at, olduğun konumu bana at aşkım.
Bak bak sana ama.
Evet.
<laughs>
İstanbul'da, burada İstanbul'da olduğunu biliyorum aşkım.
Bak.
Dün gezdik ya da akşam gezdik ya, inkar etme. Onun da tatbikatını yaparım ben aşkım, seni kırma. Taksim'de yemek
Acaba
Yalan bari söyleme ya.
yedik.
Şu 81 milyonu kandırıyorsun ya, beni kandıramazsın. Anladın?
81 milyon değil, 85 milyon.
Ali.
Neyse işte.
Ali peki bunları niye yapıyor Ayşe sence? Neden bu kadar senaryo senin tabirinle yani hayal ürünlerini neden burada anlatıyor?
Ne bileyim abla, ona sorun.
Yok abla doğru, yaşadığımız hepsi doğru.
Acaba öyle mi mutlu oluyor? Böyle mutlu oluyorsa bırak bari öyle senin hayaline mutlu olsun Ali.
Vallahi ne yaparsa yapsın ablam, benim için sorun yok.
Yaşadığımızın hepsi doğru. O yoruldu, o yüzden inkar ediyor. Benden 2 yaş büyük olduğu için yaşlılık belirtileri.
He he.
O yüzden hatırlamıyor.
Sen 32 değil miydin?
Ben 33.
33. O da 35.
Yok 37.
E ne oldu 2 yaş küçük? Sen niye kendini küçültüyorsun? Adam 37
Seda abla.
Zaten küçüğüm abla.
ise sen de 35'sin. Efendim Ali.
Film şeysi olmak istiyor Ayşe Hanım.
Yok. Ben doğruları anlatıyorum, Ali hatırlamıyor.
Efendim Tülay'cığım.
Vallahi. Vallahi ne söylersen söyle. Milleti kandırırsın ama beni kandıramazsın.
Seda Hanım, Ali bugün o kadar rahat konuşuyor ki yani çok mutlu bir şekilde geliyor sesi. Acaba ikisini de idare mi ediyor? Birbirlerinden habersiz. Dün mesela burada Pendik'te Ayşe
Hayır ablacığım, hayır, hayır. Hayır, hayır, öyle bir şey yok ablacığım, hayır.
İzmir'e niye gittin peki? İzmir'le Manisa arası 15 dakika.
Ablacığım gezme benim hakkım değil mi? Gezmek istiyorum.
Tamam. Konya neresi? İzmir neresi Ali?
İzmir'de değil. Aşkım şimdi video.
Ablacığım gezmek istiyorum.
Aşkım şimdi video gönder hadi.
Ya arkadaşları vardır, İzmir'e gider adam.
İzmir'den Çanakkale'ye gideceğim. Çanakkale, Antalya. Gezeceğim abla.
Ben de gezeceğim aşkım, arkandayım, durmak yok, yola devam. Sonuna kadar.
Ha ha ha, çok komik. Aşkım geliyorum, bekle. Bekle, seni basacağım, bekle.
Nerede?
Burada akşam gideceğini ben biliyorum.
Ne?
Tamam git akşama bak, tamam git kamerayla bulabiliyorsan beni bul, kameranı çek hadi.
Bulurum.
Hadi.
O aradaki bir beyefendiyle konuşuyordunuz. Ali ile senin aranda bir beyefendi laf götürüp getiriyordu size.
Hı hı. Ondan yine öğrenirim ben abla.
Ondan öğreniyorsun.
Aynen.
Ali yanında böyle, senin yanında Ayşe ile irtibatta olan birisi var mı?
Ve
Ayşe sürekli bunu söylüyor.
Var.
abla vardı ama onu da sildim, engelledim, konuşmuyorum.
Yalan. Abla daha dün Zeynep annenin sesteydi. Ali ile akşam Kadıköy'de eğleneceğiz dedi ama Ali'm benim yanıma Taksim'e geldi, eğlendi. Biz eğlendik.
Ay ne güzel oyun oynuyorsun be. İyi güzel oyna, iyi güzel oyna.
Ben doğruları söylüyorum aşkım.
Ali'nin rahatlığını biliyor musun Tülay? İkisini idare etme falan değil. Ali artık gülüyor. Yani bence o modda Ali.
Yani Seda Hanım bakın biz
Ama <laughs> gülüyor yani. Olmadık şeyleri anlatıyor diyor.
de ona inanmak istiyoruz ama Ayşe burada o kadar her şeyden emin konuşuyor ki acaba diyoruz yani ikisini de mi gerçekten hani bir Ayşe bir Özlem idare ediyor? Yani kafamızda bir soru işareti var aslında.
Abla Ali'm şifre vermek istiyor bana.
Ablacığım soru işareti yok ablacığım, soru işareti yok. Sizin aklınızda soru işareti yok ablacığım. Ben
Ali
Şifre vermek istiyor bugün bana.
neysem onu yapıyorum.
Çünkü bugün bana kızmadı, çok sakin, güler yüzlü maşallah.
şifre mi veriyor?
Aşkım. Aynen, bana aşkım diyemezsin demedi, yani parlamadı. Şifre veriyor. Çünkü dün bayağı bir gezdiğimiz için o yüzden onun belirtileri.
He.
Hatırlamıyor yorgunluktan.
Sen uyurken rüya görmüşsün, uyurken
Benim dediklerimin hepsi doğru.
Bugün takmış.
rüya görmüşsün.
Ali bu yüzüğü sen mi aldın? Bu yüzüğü dedi Ali aldı dedi bana.
Aşkım sen gönderdin ya, hatırla.
Şöyle göster, şöyle göster.
Yalan söylüyor ablam, yalan. Gidiyor Kadıköy'den aldı onu, taktı. Yalan söylüyor ablam.
Yalan değil. Aşkım gerçek, sen aldın ya hatırlamıyorsun.
Ablacığım bir de kolye mevzusu vardı, onu izah etsin. Hani kolyeyi de ben almışsın ya.
Ha bak onu da izah etsin.
He.
Yalan ablacığım, yalan, yalan, yalan.
Hayır aşkım sen aldın.
Hı.
Sen gönderdin.
Sen rüyalar içindesin.
Hatta abla o gün Turgay da demişti. Bir paket geldi Ayşe'ye diye.
He.
Hatırlayın abla o günkü bölümü.
İşte kendi kendine yollattırıyorsun sen.
Aynen. Bir paket aldı Ayşe'ye geldi demişti. Resepsiyondan aldı demişti o gün.
Peki Ali hatta beklersen Emine Hanım eski dünürü Zeynep Hanım'la ilgili Beryan etmiş. Oo, izleyelim bakalım.